Yok adam bunu yemiş.
<laughs> Kedicik oyun oynuyor Seymen. <laughs> Bak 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 nasıl oyun oynuyor.
Elini elini.
<laughs> Eline bak.
Çıkardı elini.
O oyun oynamak istiyor Seymen.
Elini. Bırak, bırak. Ya bırak. Sana bırak.
<laughs>
Ay. Ya bırak, bırak.
Tamam, oyun oynamak istiyor anneciğim.
Oyun oynuyorum.
Evet. Bak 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 neler yapıyor kedicik.
Aa bırak. Bırak. Bıraksana. Ay.
<laughs> Bak bak bak.
Hello.
Ay oradan bakıyor kedicik.
Anne kedicik nerede ya? Ellerini uzatmıyor ne?
Uzat uzat. Ay Seymen tırnaklarını gördün mü kedinin?
Hı?
Tırnaklarını gördün mü anneciğim?
Ama
Gidiyor kedicik. Kedicik nereye gidiyorsun sen? Ay ağzını açtı. Seymen. Seymen bu kedi çok tatlıymış değil mi? Seymen kediyi seviyor. Kedi de oyun oynamak istiyor. Değil mi anneciğim? Bak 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 neler yapıyor neler. <laughs>
Gitti. Kafasını seviyor.
Ay.
Ay. Tatlı.
Çok tatlı değil mi anneciğim?
Evet. Anneye gidiyordun kedicik. Kedicik.
Seymen kedileri çok seviyor. Bak kedi de sevilmek istiyor anneciğim.
Evet. Bunu evimize götürelim mi?
Ay götüremeyiz ki ama.
Ama anne bunu kucağımıza alalım götürelim.
Hmm, olmaz ki anneciğim ya.
Baksana çok tatlı.
Evet çok tatlı ama.
Tatlı sonra.
Oy.
Şöyle gıdı gıdı yap. Bak çok güzel.
<laughs> Çok mu güzel? Sen çok mu seviyorsun kedileri?
Evet. Aa gidiyor.
Gitmiyor anneciğim gitmiyor. Bak şimdi oyun oynayacak o yine.
Aa oyun onu. Gel buraya.
Bak bak yine gidiyor. Ah oraya çıktı Seymen.
Anne.
Bak oraya oturdu. Tamam.
Hayır anne sen de.
Ağzını açtı eyvah.
Ha?
Ağzını açtı gördün mü?
Nerede? Aç be.
<laughs> Seymen öyle deyince açmaz anneciğim. Hadi gel biz birazcık şöyle dolaşalım anneciğim.
Hayır ben kedici seviyorum.
Ama tamam yeter anneciğim. Azıcık şöyle dolaşalım.
Hayır çok, hayır çok seviyorum.
Ama anneanneler gitti.
He?
Anneanneler gitti. Gel şöyle birazcık dolaşalım. Çekirge falan da vardır belki.
Hayır. Hayır ben kediciyi seviyorum.
Tamam onu gelince yine severiz ama.
Güzel kedici. Hayır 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 onu.
Bak bak geldi. Bak burada oynayacak şimdi onunla.
Ha burada.
Bak bak onu çıkartmaya çalışıyor herhalde değil mi? Ay.
Hani mızıkı.
Ya çok yaklaşma.
Elim
Onlar seni tanımadıkları için ısırabilirler belki. Bak bak oraya girdi bu kedi ne yapıyor?
Hı.
<laughs> Yapma öyle yapma anneciğim yapma.
Hop.
Sinirlenir. Oyun oynuyor şu anda.
Aa. Hayır mı? Oy ne yapıyor be?
Bak bak yine girecek içine.
Ne yapıyor be?
<laughs> Şimdi de kaşındı herhalde birazcık. Tamam Seymen çok yaklaşma.
Hayır bakıyorum. Baksana baksana. Ona mama verelim mi?
Evet çok tatlı. Evet evden mama getirelim ona birazcık mama verelim.
Hadi gel.
Tamam. Ama önce birazcık şöyle anneannenin yanına gidelim. Olur mu? Bak şuradan bir kedi daha gidiyor Seymen.
Kuyruğuna bak. Ne kadar çok uzun bir kuyruğu var. Anne kuyrukluğuna bak.
Seymen bak bir tane daha kedi gidiyor. Bu kedi o kedinin yanına gidiyor. Bak onun annesi herhalde.
Ay ay. Aa, annesini seveceğim.
Hayır ama öteki kedi biraz çok sinirlenmiş. Seymen. Kedi birazcık çok sinirlenmiş. O onun yavrusu bence. Ay bu kedilere bakın.
Aa, bu kedicik gidiyor. Aa, bu kedicikler nereye gidiyor? Seveceğim. O nereye gidiyorlar?
<laughs>
Aa, gel buraya.
Tamam o herhalde annesinin peşinden gitmek istiyor. Annesi de kızmış bence.
Anne kuşum nereye gidiyor? Aa, çocuk. Gel. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Aa, gidiyor. Bakalım annesi.
Bak o da gidiyor annesinin peşinden. Annesini kaybetti herhalde.
Anne, ona da olmaz. Anne,
Ne oldu anneciğim?
annesi nereye gitti?
Gel annesini bulalım biz o zaman gel. Gel annesini bulalım kedinin yanına getirelim. Değil mi Seymen?
Evet. Çiçeklerin arasına bak. Oy.
Çiçeklerin arasında mı? Orada değildir ki.
Bakalım. Gel bakalım mı?
Ha bak oraya gitmiş kedicik.
E o zaman burada kedicikler yanlış anne.
Çok deme çok ağlar. Oturdu buraya.
Bak Seymen, burada yavruları da varmış Seymen.
Nerede ya?
Bir tane mi? Ay o ne kadar küçük öyle.
Aşağıya indirebilir.
İndiremeyiz, o çok küçük anneciğim.
Ama onu seveceğim.
Bu da mı onun yavrusu? Değil mi? Ay onu sevemezsin.
Seveceğim ama onu.
Evet onu sevemezsin. O çok küçük. Değil mi? Değil mi anne? Seymen bırak anneciğim onu. Bak onun kardeşi olmuş bir de.
Çok.
Gel. Çok sevimli. Evet hadi tel.
Hayır.
Ay Esila da geldi.
Buraya geldim. Çok tatlı. Ona bir çiçek vereyim mi abla? Ah, mantıklı.
Çiçek yemez anneciğim. Ona gel biz yemek alalım birazcık. Mama alalım gel.
Ay, ay, kaçıyor.
Kaçıyor, onun annesi orada çünkü Esila.
Ay, ay anne tutacağım onu. Ay, kaçıyor. Ay, hayır, hayır gelme. Gelme. Gel, gel, gel. Gel. Sen bir şey yapma.
<laughs> Sana bir şey yapmayacağız.
Bir şey yapmayacağım. Kedi, kedi çıkmaya gidiyor. Annesinin yanına gidiyor. Kaçıyor annesi. Gel gel bir şey. Bak durdurdum kedici. Gel buraya. Böyle de sevebilir. Durduracağım. Tamam. Anladım. Anladım.